Evet. otuz yedinci hafta Spor Toto tahminlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni haftanın tahminlerini e, geçmeden önce e, geçen hafta ikramiyeleri e, bir paylaşmak istiyorum sizinle. on beş bilen kırk dokuz adet üç yüz yetmiş beş bin küsurat, e, büyük ihtimal on dörtlerin parasıyla beraber dört yüz bine yakın bir ikramiye aldı. kırk dokuz adet on beş bilen var. on dört bilen bin iki yüz doksan iki adet sekiz bin lira ikramiye aldılar arkadaşlar. Ee, geçen hafta e, aşırı şekilde sert ve ters sürpriz yoktu. Ee, kırk dokuz adet bilen çıktı. Şimdi hemen yeni haftaya geçelim. Yeni haftanın ben Avrupa oran analizlerine göre çalışmalarımı yaptım. Ee, inşallah e, güzel dereceler yaparız. Hep birlikte. Ee, yeni haftanın da şans getirmesini diliyorum sizlere. Hemen lafı uzatmadan tahminlere geçmek istiyorum. Evet. Arkadaşlar üç tane maç var. Siyah kategoride. Bunlar Galatasaray, Trabzonspor maçı, Fenerbahçe maçı ve Barcelona maçı. Bakın söylüyorum. Bu dört maçtan sürpriz ve ters sürpriz gelirse on beş ikramiyesi, özellikle ters sürpriz gelirse devretme ihtimali çok yüksek. Sürpriz dediğimizde bunların sıfırları sürpriz arkadaşlar. Sürpriz gelirse ve e, yani en az bunlardan iki tanesinin sürpriz gelmesi lazım. Gelirse e, on beş ikramiyesi iyi para verir. Devredebilir de ama e, bu maçlar bu haftanın tekleri gözüküyor.
E, hemen tahminleri vereyim. Ayrıca de bir de e, diğer bir sayfamda vermiş olduğum tahminleri formülleme sistemine dahil edeceğim. Excel'de formülleme olayını da size göstereceğim. Ben nasıl formülle? Ben de e, aşağı yukarı dört beş çeşit farklı farklı kombinasyonda formüller var. Ama e, anlaşılır şekilde bir formül e, sistemim var. Yani sizin anlayabileceğiniz şekilde. Çünkü iki yüz elli kolonluk e, Excel'de formül sistemi de var. beş yüz kolonluk da var. Yani onları anlatmam e, imkansız gibi burada. E, ama e, formülleyeceğim formül sistemim iyi. Şimdi oraya geldiğim zaman söylerim arkadaşlar ben size. Hemen maçlara geçelim. Ben for, e, birinci maç e, Galatasaray Bodrum maçı. Arkadaşlar Galatasaray Bodrum maçı. Galatasaray maçı alır. Bir gözüküyor. Şimdi tahminleri bir yapalım bakalım aşağıda, tamam mı? Şu anda bakın yirmi üç bin liralık bir kupon bu arkadaşlar. Ha diyeceksiniz bu kadar çok. Ben şimdi formülüyorum arkadaşlar. Formülleyerek ee, oynamak istiyorum. Yani bu hafta e, on üç garantili dahi oynayabilirsiniz. Bakın e, bu hafta e, sürpriz veya sürprizler çıkarsa on üç çok değerli bir ikramiye verir yani. Gerçekten iyi verir. on üç garantili oynayıp on dört tutturmak da var. on dört garantili oynayıp on beş tutturmak da var. Ee, ben Galatasaray'ın maçı alacağını düşünüyorum. Ben buradan bir sürpriz beklemiyorum arkadaşlar. Zaten e, oranlarda gördüğünüz gibi e, Avrupa oranları da çift oranları da e, sürpriz gözükmüyor. Hemen ikinci maça geçiyoruz. Hatay Konya maçı. Bu maç iki sıfır gözüküyor. Arkadaşlar iki sıfır gözüküyor. Üçüncü maç Kasımpaşa Sivas maçı. Kasımpaşa'nın yenilmezliği bir sıfır. Dördüncü maç Trabzon Trabzon teki bankosu.
Beşinci maç Göztepe Beşiktaş maçı. Arkadaşlar bu maçta birinci öncelik sıfır. Bu maçın berabere kalma ihtimali çok yüksek. Bakın gördüğünüz gibi. Yani. Ama bir yere dönerse ben ev sahibi olarak Göztepe'yi şanslı görüyorum. Daha iyi görüyorum. Çünkü Beşiktaş gerçekten nerede ne yapacağı hiç belli değil. Beşiktaş maçı alırsa da yani normal sonuç. Yani sıfır iki vereceklere de bir şey diyemem. Ben sıfır bir vereceğim bu maça. Göztepe'ye evinde güveniyorum. Zaten bir ekledim bakın eklemelerde. Normalde direkt sıfır bu maç. bir ekledim ve bir sıfır yaptım ben bunu. altıncı maç Başakşehir Gaziantep maçı. Başakşehir evinde bu maçı alır. bir diyorum. Ben buradan sürpriz beklemiyorum. Çaykur Rize Eyüp maçı. Çaykur Rize direkt birdi arkadaşlar. Ben buna sıfır ekledim. O sıfırı da ben buradan ekledim. Çifte tahminlerden ve e, normal Avrupa tahminlerinde. Burada bir sıfır gözüküyor. Ondan dolayı da buraya bir sıfır ekledim. Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe tekten bir. dokuzuncu maç Alanya Samsun maçı. Alanya Samsun maçı direkt bir sıfır. Ekleme yapmadım buna. Otomatikman bir sıfır çıktı bu. Bu maç bir sıfır. Yani Alanya'nın yenilmezliği. onuncu maç Borussia Dortmund Mönchengladbach bir sıfır. bir sıfır dışına çıkmaz. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü oranlar da ona göre verdi. Bunu sıfır zaten e, güzel bir sürpriz yapar arkadaşlar. yüzde seksen biri eler. Bakın burada. on birinci maç Monaco Strasbourg. İşte bu maç kapalı arkadaşlar. Yani bu maç kapalı. Mecburen bu maçı kapattım. Bu maçtan her şey olur. Zaten e, oranlar da onu gösteriyor. Yani bakın şu oranlarda maç kapalı gözüküyor.
Barcelona Celta Vigo. Barcelona, Barcelona evinde alır arkadaşlar. bir. Bakın şu siyah kategoriden sürpriz aramak istiyorsanız siz paranız ve paranızı yani oynayacağınız e, meblağa istinaden ekleme yapabilirsiniz. Ama ufak kupon yapacaklar buralardan sürpriz arama lüks, lüksleri yani arayabilirler ufak yap. Yani aramak istiyorsanız arayın. Ama ben e, bu siyah kategorilerden e, sürpriz aramayacağım bu hafta. Çünkü hepsi e, yani üç maç Galatasaray, Fenerbahçe, Barcelona evinde maçlar. Yani güçlü takımlar bunlar ve evinde maç yapıyorlar. Bir tek Trabzon deplasman. Zaten bir korktuğum maç da bu Adana Demirspor Trabzon maçı. on üçüncü maç Real Madrid Atletico Bilbao maçı. Bu maç da kapalı bir sıfır iki. on dördüncü maç Bologna Inter maçı. Inter'in yenilmezliği burada. Direkt Inter'in yenilmezliğini veriyor. iki sıfır. Yani bu maç bir de olabilir arkadaşlar. Çok yani bu risk puanı düşük olan dokuz sıfır dokuzluk bir e, risk puanı var. Bu risk puanı çok bayağı e, şey e, her şey her yere dönebilir yani. Yani Inter de alabilir diyor. Bologna da alabilir diyor. Yani düşük risk puanlı, düşük risk puanlı maçlarda üç ihtimalle aşağı yukarı. Ama benim analizlerim Inter'in yenilmezliği diyor. on beşinci maç Atletico pardon e, Milan e, Atalanta maçı. Bu maçın birinci önceliği sıfır. Direkt sıfır verdi. Ben buna eklemelerde bir ekledim arkadaşlar. bir sıfır yaptım. Benim bu haftaki tahminlerim bunlar. Hemen bunları al, aldım. Şimdi formülleme sistemine geçelim. Arkadaşlar benim tahminlerim bunlar. Ekleme yapacaklar veya çıkartma yapacaklar. Siz kendiniz karar verirsiniz. Ee, bu hafta zor arkadaşlar. Bu hafta gerçekten zor karşılaşmalar var. Yani her şey olabilir. Evet.
Şimdi formül sayfamızda bu maçlar tahmin kısmı, formül bölümümüz bu arkadaşlar. Tahminler buraya yazıyorum. Yani ekliyorum buraya. Şimdi formüllemeye geçiyorum ben. Galatasaray Banko bir. bir yazıyorum. Hatay iki sıfır. Bu şekilde dağıtıyorum. Kasımpaşa Sivas bir sıfırdan dağıtmadım bunu. Trabzon iki. Göztepe sıfır bir. Başakşehir tekten bir. Çaykur Rize bir sıfır. Fenerbahçe bir. Çaykur Rize'yi de dağıtmadım. Şimdi meblağa göre dağıtım yaparım arkadaşlar. Alanya'yı dağıttım bir sıfır. Borussia Dortmund Mönchengladbach ee, dağıttım bunu bir sıfır. Monaco formüle dağıttım. Öncelik bir. Barcelona Banko bir. Real Madrid öncelik bir. Daha sonra sıfır iki dağıttım formüle. Inter'in Inter iki sıfır formüle dağıttım. Milan Atalanta maçı formüle dağıttım. Arkadaşlar formüllemeye geçtikten sonra bize on beşin gelme ihtimali on altı kolonda yüzde sıfır nokta sıfır sıfır altı, yüzde sıfır altı on beşin gelme olasılığı diyor. Yani bin dört yüz kırk liralık kupon. Şuraya kadar, şu on beşinci kolona kadar olan kısmı da yüzde beş on beşin gelme olasılıklı bin iki yüz seksen lira. Mesela şu Inter Bologna maçına dağıt, dağıtmadan direkt iki sıfıra geçeyim. yüzde on ikiye yüzde on üçe çıkartmak istiyorum. Bakın yüzde on biri yüzde onu geçtikten sonra yeşile dönüyor. Yani on dördünüzün garanti olduğunu söylüyor. Burada on altı kolon iki bin sekiz yüz seksen lira oldu. yüzde on iki virgül elli, yani on beşin gelme olasılığı yüzde on iki virgül elli.
on beşinci kolona kadar olan kısım da yüzde on bir virgül on bir, yani iki bin beş yüz altmış lira tutuyor. Arkadaşlar, e, formülleme sistemim benim. E, daha doğrusu formülleme Excel'dekilerden, e, Excel formüllerimden bu bir tanesi. Yani e, genellikle de bu formülü de kullanıyorum. Yani dağıtarak. Yani burada ufaltma da var. E, on beşin e, gelme olasılığını yükseltme de var. Burada e, maçları dağıtmadan e, teke geçirirseniz buradaki on beşin gelme olasılıkları artıyor. Yani bunlar her şey elinizde yani. Evet. Bu da bu. Bu haftalık da bu kadar arkadaşlar. Ee, sorusu olan e, varsa e, yorumlarda mantıklı mantık çerçevesinde e, sorulara mantık çerçevesinde de cevap veririm. Üzüm yiyin, bağcıyı dövmeyin, bağcıyla uğraşmayın. Üzümü yiyin. on beşiniz olsun. Sürprizli on beşiniz olsun. Keseniz bereketli olsun. Haftanız şanslı olsun. Hayırlı haftalar arkadaşlar.